İyi günler. Trigonometri sorularıyla devam ediyoruz. İlk soruya bakalım. Sinüs x eşittir x bölü 12 denkleminin kaç kökü vardır diye soruyor. Değerli arkadaşlar, sinüs x fonksiyonunu grafiğini basitçe çizmeyi biliyoruz. Şöyle yapalım değerli arkadaşlar. Koordinat düzlemini çizelim. Şuradaki arkadaşlar değerler 0, pi, 2pi, 3pi, 4pi, 5pi bu şekilde devam edebilir. Şimdi arkadaşlar şurada sinüs x'i aslında grafiğini çizmek gayet kolaydır. Konu anlatımlarında detaylı bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi pi, 2pi, 3pi, 4pi ve 5pi'nin katlarında hep sıfıra eşit olacağı için şuradan da x yerine 0 yazdığım zaman sin 0 da 0 olduğu için grafik şuradan başlayacak. Pi bölü 2'lerde 1 olacak. Neden? Çünkü pi bölü 2 yazdığım zaman sin pi bölü 2 1'dir. Sin pi de 0 olduğu için o zaman şu yorumu yapacağım. Pi bölü 2'lerde 1 ya da işte eksi 1. Pi, 2pi, 3pi, 4pi'lerde ise 0 olacak. Yani basitçe şöyle bir şekil yapacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şurası diyelim ki pi bölü 2 olsun. Şuradan değerli arkadaşlar. Şurası 1. Şu sıfırdan geçecek. Sonra şöyle bir şekil. Evet. Sonra şu şekilde arkadaşlar grafiğimiz devam edecek. Şimdi yani şurası mesela diyelim ki 3pi bölü 2'dir şu bölge. 3pi bölü 2 yerine yazdığımız zaman sin 270'tir. O da eksi 1'dir. O zaman şu bölgelerde de eksi 1 olduğunu bileceğiz. O zaman şu üst taraflarda arkadaşlar 1, alt taraflarda eksi 1 olduğunu bilelim. Şuradaki x bölü 2'yi de ayrı bir grafik olarak düşünürsek, orijinden geçen bir doğrudur aslında. Şimdi burada değerli arkadaşlar pi sayısının yaklaşık olarak 3,14 olduğunu bilelim. Şimdi şuradaki 3pi olan ifadeye, 3pi olan ifadeyi şöyle düşünelim. Şu çizgiyi düşünelim. Şurada 3pi dediğimiz ifade değerli arkadaşlar getirip şurada x bölü 12'de yerine yazarsam yaklaşık olarak ne demektir bu? Yaklaşık olarak şuraya yazacak olursam yani x bölü 12'ye şurası ne olur değerli arkadaşlar? 3pi bölü 12 olur. X gördüğüm yere 3pi yazarsam. Şurası da pi bölü nedir değerli arkadaşlar? 4'tür. Pi gördüğümüz yere yaklaşık olarak 3,14'ü yazacak olursam şurası bölü 4 olur.
Bu da ne olur değerli arkadaşlar? 1'den ne olur? Küçük olur. O zaman ben şunu söyleyeceğim. 3pi'de olan yer şu orijinden geçen şu grafik, sağa yatık olan grafik aslında 1 olan, yani şu üst taraftaki 1 çizgisinin alt tarafında kalıyor. Şuradaki 4pi'yi düşünecek olursam, şuraya 4pi yazacak olursam 4pi bölü 12 olur. Bu ise arkadaşlar pi bölü 3'tür. Pi'yi yaklaşık olarak 3,14 seçersem şurası da 3'tür. Ve bu değerin de kimden büyük olduğunu söyleyebilirim? 1'den. Demek ki tam şu 4pi'nin olduğu yerde grafik aslında biraz daha 1'in üstüne doğru gidiyor. O zaman x bölü 12 grafiğini farklı bir kalemle çizmeye çalışayım. Şu şekilde orijinden geçecek. Yaklaşık değerini söylüyorum. Şu şekilde orijinden geçecek. Tam şu bölgede üstten bir noktada geçecek. Şimdi baktığım zaman sağ tarafa bakacak olursam 1, 2, 3, 4, 4 noktada kesiyor. O zaman sin x'in x bölü 12'ye eşit olduğu sıfırın sağ tarafında 4 tane nokta olduğu için 4 kökü var. Benzer şekilde şu tarafta da simetrisi olduğu için sıfırın sol tarafında, sıfırın sol tarafında da 3 tane nokta vardır. Grafiği kestiği 3 tane nokta vardır. O zaman toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 defa arkadaşlar şu grafiği keseceği için x bölü 12 7 tane kökü vardır diyeceğiz. Evet. İkinci soruya geçelim. Daha önceki videolarımızda benzer bir yorum yaparak çözmüştük soruları. Hatırlayanınız olacaktır illaki. Şöyle bir şey yapalım değerli arkadaşlar. A artı B artı C'nin pi olduğunu vermiş. Şuradaki C'yi diğer tarafa gönderecek olursam şuradan A artı B'nin pi eksi C olduğunu söyleyebilirim. Her iki tarafın tanjantını alacak olursam şuradan şurası da arkadaşlar tanjant pi eksi C olur. Tanjant toplam formülü tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B'dir. Değerli arkadaşlar, tanjant pi eksi C, pi eksi C ikinci bölgede olduğu için, ikinci bölgede tanjantın işareti eksi olduğu için, pi de olduğu için arkadaşlar isim değişmeyeceğinden bu tanjant nedir arkadaşlar? C'dir. Tanjant C'dir. Evet, bu şekilde yazabilirim. Şimdi değerli arkadaşlar şunun paydası 1. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam tanjant A artı tanjant B Eşittir. Eksi tanjant C'yi şuradaki 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B ile çarpacağım. O zaman eksi tanjant C'yi 1 ile çarparsam eksi tanjant C olur. Şuradaki eksi ile eksinin çarpımı artıdır. Burası da tanjant A çarpı tanjant B çarpı tanjant C olur. Şuradaki ifadeyi eksi tanjant C'yi şu tarafa gönderirsem tanjant A çarpı tanjant B çarpı tanjant C'nin değerli arkadaşlar tanjant A artı tanjant B artı tanjant C olduğunu bulurum. O zaman doğru cevabımız ne olur değerli arkadaşlar? Bursa olur. Arkadaşlar şurada şöyle bir genelleme de yapabiliriz. Eğer A artı B artı C pi'nin bir katı ise her zaman tanjant A çarpı tanjant B çarpı tanjant C eşittir. Her zaman tanjant A artı tanjant B artı tanjant C'dir. Bunu da bir kenara not edin. Sıradaki soruya bakalım. Sinüs 2A eşittir 3 bölü 5, sinüs A eksi B eşittir 1 bölü 2 olduğuna göre sinüs A artı B istiyor bizden. Değerli arkadaşlar, şimdi bizden istenen sinüs A artı B'dir. Peki ben bu sinüs A artı B'yi bize verilen bilgileri de kullanarak şöyle yazacağımı söyleyebilirim. Aslında bu aynı şeydir. Eksiği dağıtacak olursam şu içerideki ifade A artı B'dir. Dolayısıyla sin A artı B eşit olur. Peki sinüste toplam fark formüllerini hatırlamaya çalışalım. Fark formülü şöyleydi değerli arkadaşlar. Sinüs 2A çarpı kosinüs A eksi B eksi sinüs A eksi B çarpı kosinüs 2A'ydı. Evet. Şimdi değerli arkadaşlar şuradaki bilgileri yerine yazalım. Sin 2A'nın 3 bölü 5 olduğu verilmiş. Şimdi burada kosinüs A eksi B var. Bizden sinüs A eksi B verilmiş. O zaman şöyle bir dik üçgen çizelim. Şuraya arkadaşlar A eksi B diyelim. Sinüs A eksi B 1 bölü 2 ise o zaman karşı bölü hipotenüs 1 bölü 2'dir. Pisagor'dan değerli arkadaşlar burayı kaç bulurum? Kök 3 bulurum. O zaman kosinüs A eksi B'nin komşu bölü hipotenüs olduğunu biliyorum. Yani kök 3 bölü nedir arkadaşlar? 2'dir. O zaman burası da kök 3 bölü ne oldu? 2 oldu. Eksi sinüs A eksi B verilmiş arkadaşlar. 1 bölü 2'dir. Cos 2A isteniyor. Sin 2A'yı biliyorum. O zaman şöyle bir yine dik üçgen çizelim. Şuraya 2A diyeyim. Sin 2A'nın 3 bölü 5 olduğunu biliyorum. Yani 3, şurası da hipotenüs 5. 3, 4, 5 üçgeninden şuraya da 4 derim. O zaman kosinüs 2A'nın komşu bölü hipotenüs olduğunu biliyorum. O da 4 bölü nedir? 5'tir. O zaman şuradaki cos 2A gördüğüm yere de 4 bölü ne yazıyorum? 5. Düzenleyelim arkadaşlar. 3 kök 3 bölü 10 Eksi şurası da 4 bölü 10. O zaman netice olarak 3 kök 3 eksi 4 bölü 10'dur. Şıklara baktığımız zaman Bursa'da cevap şıkkımız var. Evet. Sıradaki soruya bakalım. A artı B artı C pi bölü 2 olduğuna göre tanjant A çarpı tanjant B, tanjant B çarpı tanjant C artı tanjant C çarpı tanjant A'nın değerini istiyor bizden. Arkadaşlar şöyle yapalım. Madem A artı B artı C pi bölü 2 ise şuradan C'yi diğer tarafa gönderirsem A artı B'nin pi bölü 2 eksi C olduğunu söyleyebilirim. Her iki tarafın tanjantını alacak olursam şurası da tanjant pi bölü 2 eksi C olur. Tanjant toplam formülünü yazarsam tanjant A artı tanjant B, burası da 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B'dir. Eşittir diyorum. Tanjant pi bölü 2 eksi C dediğimiz ifade değerli arkadaşlar birinci bölgededir. Birinci bölgede tanjantın işareti artı olduğu için şuraya artı yazıyorum. Fakat pi bölü 2 olduğu için şunun ismini değiştiriyoruz. Yani kotanjant ne oluyor? C oluyor. Peki değerli arkadaşlar, kotanjant C demek aslında 1 bölü tanjant C demektir. O zaman şurayı da aynen yazıyorum sol tarafı. Tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. İçler dışlar çarpımı yapacak olursam tanjant A artı çarpı, özür diliyorum, tanjant C artı tanjant B çarpı tanjant C olur. Eşittir. 1 ile de şu ifadeyi çarpıyorum. O zaman 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B olur. Şuradaki eksi tanjant A çarpı tanjant B'yi şu tarafa gönderirsem tanjant A çarpı tanjant C artı tanjant B çarpı tanjant C artı tanjant A çarpı tanjant B eşittir ne olur arkadaşlar? 1 olur. Zaten bizden istenen ifade ise arkadaşlar dikkat edersek ne oluyor? 1 oluyor. Evet.